YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte MacBook ekran koruyucu nasıl takılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte ekran koruyucu için sıcak köşe ayarlarsanız bunun hemen başlatılması için imleci köşenin üzerine getirin. Mac'te sıcak köşeleri kullanma zaten ayarlar bölümünde yer almakta. Oradan bakabilirsiniz. Ve tabii ki kilitli ekranı seçerek de ekran koruyucuyu başlatabildiğinizi söyleyelim sizlere. Yani siz aslında MacBook'un bu kendi ayarlar kısmındaki ekran koruyucuyu takabildiğiniz gibi normal şeffaf ve dış yüzeyinde fiziksel olarak da ekran koruyucuyu ne diyelim rahatlıkla yerleştirebilirsiniz. Önemli olan ekrana bahsettiğimiz adımları takip etmek. Ekran koruyucuyu eğer kendiniz uygulayamıyorsanız Apple yetkili servislerinden MacBook için destek alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.